beş farklı seride üretilen Erduman Turas. Busworld Fuarı'nda devam ediyoruz. Şu an Erduman'ın standındayız. Vito'lardan sonra Turas serisinde sizler için incelemek istedik. Bu araç genelde Iveco, Mercedes ve D A F şaseleri üzerine üretiliyor. Bu aracımız da D A F motorlu galiba. İçeriden bakacağız. dokuz nokta altı metre uzunluğu var. iki nokta dört genişlik, üç nokta iki de yüksekliği var. Aracın bagajı altı metre küp bir hacmi bulunuyor. otuz yedi kişilik, ee, en yüksek yolcu kapasitesine sahip bir araç. İngiltere ve İrlanda'da, İskoçya'da bu araçları çokça görebilirsiniz. Bunların hepsi Bursa tarafından üretilen araçlar. Erduman da bunların arasında Turas'la en farklı olanı. Tabii bu araçlar e, Daimler'in, D A F'ın ve Iveco'nun onayladığı partnerlerle birlikte üretilen araç. Yani bir partnerlik anlaşması var bunlar arasında. Kesinlikle e, bir kamyon şasisi veya e, farklı bir şekilde alıp tekrar modernize edip yapılan araçlar değil. Bugün Avrupa'da birçok işletmeci, otobüs işletmecisi bir midibus'un e, önden motorlu bir midibus'un arkadan motorlu bir otobüsten daha hafif olduğunu iddia ediyor. Bu araçları da İngiltere pazarında bunun için çokça tercih ediyorlar. on iki tonluk şasi üzerine ihraç edilen harika bir araç. D A F L F motorlu bu araç. iki yüz on üç beygir. Araçta iki kapı mevcut arkasında sağlı sollu. Bunlar tamamen engelli yolcular için yapılan kapılar. Gerçekten Erduman'ı tebrik ederiz. Türkiye'de midibüs ve minibüs sektöründe çeşitlilik var ama e, Erduman bunun bir üst seviyesinde. Yani üretmiş olduğu araçta istediği gibi müşteriye seçenek sunabiliyor. Mercedes, Iveco, D A F. Yani bu bir kazanımdır bizler için. Yani bir Türk markası sonuçta İngiltere, İskoçya, İrlanda pazarında kendini gösteriyor bir şekilde. Bu araçlar isteğe göre hem sağdan hem soldan şoför mahalle, yani hem sağdan sürüş veya soldan sürüş olarak da üretilebiliyor. Ama genelde hep İngiltere e, pazarını satıldığı için araçlar hep sağdan sürüşlü araçlar. Gördüğünüz gibi aracın içi harika bir tasarım. Evet, Erduman'a iyi fuarlar dileyelim. Bizleri takip etmeye devam edin. Şimdilik bu kadar.